Merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı beş bin personel alımı başvuru ekranı açıldı. Başvuru kılavuzu yayınlandı. Ee, yayınlanan duyuruda büro personeli, avukat, diyetisyen, hemşire ve daha birçok kadroda istihdam etmek üzere beş bin alım yapılacağı bildirildi. Biz Finans yedi nokta com olarak kılavuza ve detaylara yer verdik. Şu şekilde kılavuza girdiğimizde <clears throat> kadrolar, kadro listesi şu şekilde yer alıyor. İşte inşaat mühendisi, makine mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, hemşire, diyetisyen, büro personeli gibi, avukat gibi kadrolara beş bin alım yapılacak. Bunun başvurusu ise Ö S Y M'nin aday işlemleri sistemi üzerinden olacak. Şöyle a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r adresine gittiğinizde şu şekilde K P S S iki bin yirmi üç bölü dört tercih kısmını göreceksiniz. Buna tıkladıktan sonra şu şekilde tercih yap kısmı gelecek ve tercihlerinizi şuradaki tercih kodlarına girerek yapabileceksiniz arkadaşlar. Şu tercih kodunu girerek tercihlerinizi yapacaksınız. Daha sonra otuz T L olan başvuru ücretini şuradaki anlaşmalı bankalardan birine yatırarak tercihlerinizi tamamlamış olacaksınız.